Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bahsedeceğim konu biraz ön yargıları bulunan bir konu. Zaten siz bu videoyu izliyorsanız ya meraktan gelmişsinizdir, bir iki <laughs> saniye içerisinde videoyu kapatacaksınızdır ya da hakikaten ilgilenmişsinizdir bu olayla. Evet, sizin de bildiğiniz gibi konu HIV. HIV aslında bizim görmezden gelerek iyi bir şey yapmadığımız, HIV aslında bizim görmezden gelerek doğru bir şey yapmadığımız çok tehlikeli bir virüs. İnsanlar tarafından aşağılanarak bahsedilen HIV, öldürmese de süründüren bir virüs ve tehlikeleri aşırı derecede yüksek. Dünya nüfusunun yaklaşık olarak %17,5'u bugünlerde HIV pozitiftir. Öncelikle şu ayrımı yapmak gerekir ki AIDS hastalığıyla HIV pozitif olmak çok ayrı kavramlardır. HIV pozitif olmak AIDS hastalığına neden olan HIV yani HIV virüsünün vücudunuzda bulunması manasına gelir ki sağlıklı bir bireyde de belirli bir oranda bulunması normal olarak görülmekte. Ama AIDS'e baktığımız zaman HIV virüsünün çoğalarak viral yükün yükselerek vücudunuzu tamamen kaplaması ve bağışıklık sisteminizi çalışamaz hale getirmesiyle oluşur. HIV'i görmezden gelme nedenlerimizden en önemlisi cinsel yolla bulaşan bir hastalık olduğu bilinmekte olması dolayısıyla. Ama aslında HIV sadece cinsel yolla bulaşmaz. HIV anneden bebeğe doğum ve süt yoluyla, çok düşük ihtimallerde de olsa öpüşerek, birebir kan temasıyla ve kan nakillerinde de yoğun bir şekilde geçmekte. Aslında dünya üzerinde görülen HIV pozitif vakalarının büyük bir çoğunluğu da kontrol edilmeden yapılan kan transplantasyonları yani kan nakilleri dolayısıyla gerçekleşmekte. Hiçbir kan bankası, buna Türk Kızılay'ından Kızıl Haç'a kadar dünya üzerindeki hiçbir kan bankası elinde bulunan kanların %100 HIV negatif olduğunu garanti etmez. Özellikle Türk Kızılay'ı HIV ve benzeri bakteriyel ve viral enfeksiyonlarda bağışçının ibrazına güvenir ve bütün bağışları test etmez. Sadece seçmece yoluyla test uygulanır. Yani bazı insanların en azından kan vereyim bari Kızılay söyler HIV'sem görüşü yanlış. HIV pozitif değilim, bunu öncelikle söyleyeyim ama hepatit B taşıyıcısıyım. Daha önce nasıl olduğunu bilmediğim bir şekilde hepatit B'yi hiç farkında olmadan geçirmişim ve taşıyıcı konumuna gelmişim. Ve yıllarca hepatit B taşıyıcısı olmama rağmen ben bunu bilmediğim için geçirmediğimi söylememden dolayı Kızılay Benim kanımı alıp kullandı. Ve ben bunu geçirdiğimi öğrenip beyan ettiğimde ise benim kanımı almadığını, alamayacağını, önceki bağışladığım kanların da kullanılmamış olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylediler. Ama bu size ne kadar inandırıcı gelir bilmiyorum. Çünkü ben düzenli olarak hem kendi sağlığım açısından hem de insanların hayatlarını kurtarmak açısından kan bağışı yapmaktan zevk duyardım, onur duyardım. Bir ünite kan demek 3 hayat demektir. Ama ben aslında iyi bir şey yapmaya çalışırken Kızılay yüzünden kötü bir şey yapıp insanları hepatit B ile tanıştırmışım. Ve Kızılay her kullanıldığında bağışlamış olduğunuz kan ihtiyaç sahibine ulaştırılmıştır. Hayat kurtardığınız için teşekkür ederiz diye bir mesaj attı ve yıllarca benim kanımı aldı. Eğer herhangi bir ameliyat olduysanız, kan aldıysanız, para karşılığı veya normalde korunmalı korunmasız cinsel hayatınız aktifse HIV testini 3 ayda bir yaptırmanız gerekmektedir. Bu konu aslında ülkemizde çok sıkıntılı olduğu için ben bundan bahsetmeyi çok uygun görmüyordum. Ama Kiev'de elime tutuşturulan bir set benim bu konuda tabuları en azından yıkabildiğim kadar yıkmam gerektiğini düşünmemi sağladı. Kiev'de Globus AVM civarlarında dolaşırken bir bayan yaklaştı ve elime bir broşür uzattı. O broşür bu broşür. Ben şaşırdım ne oluyoruz diye. Broşür içerisinde İngilizce ve Ukraynaca HIV ile alakalı bilgi broşürü, bilgiler daha doğrusu. İngilizce ve Ukraynaca Free HIV Test org UA diye bir sitenin tanıtımı, bir çift standart kondom, İngilizce ve Ukraynaca HIV hakkındaki kısa bilgiler ve yine Ukraynaca ve İngilizce kondomun nasıl kullanılması gerektiğine dair bilgileri içeriyordu. Bunu gayet normal bir şekilde dağıtıldığını görünce insanların bu konuda hakikaten bilinçlenmesi gerektiğinin farkına vardım. Çünkü aynı zamanda bu broşürün alındığı günün sabahında bu renklerde bir çadırın önünde çok uzun bir kuyruk vardı. Ve hatırladığım kadarıyla gerçekten de bu ücretsiz HIV testi yapan organizasyonun test çadırıydı. HIV pozitif ve bunların büyük bir kısmı bilinçsiz tedavi yöntemleri, farkına geç varmak gibi olaylar dolayısıyla da AIDS hastası olarak yaşam mücadelesi veriyor. Bir şeyleri reddediyor olmak hiçbir zaman bir şeylerin olmayacağı manasına gelmez. Eğer HIV pozitifseniz pozitif olduğunuzu reddetmek veya kabullenmemek, HIV konusunda kendinizi test etmemek, bunlar sizin hayatınızı kurtarmak yerine daha çok hayatınızı cehenneme çevirecek şeylerdir. HIV kondomsuz yapılan her tür cinsel ilişkide, iğne ve kanla teması bulunan sağlık materyallerinin paylaşılmasında, ortak kullanımında ve hamilelik sırasında, doğumda, emzirme döneminde anneden çocuğa geçmekte. Ve bunların yanında aslında bilinen çok büyük yanlışlar var. Hiçbir zaman HIV tokalaşarak, el ele tutuşarak veya sarılarak geçmez veya kullandığınız, paylaştığınız bir havlunun tabağın paylaşımıyla geçmez. Çünkü HIV tabir ettiğimiz virüs insan vücudu olmazsa hayatta kalamıyor. Bahsettiğim öpüşme ihtimaline de gelirsek yüzde oranı belirtemeyeceğim ama hani yüzde bile değil, binlerde belki de milyonlarda bir gibi yaşanabilen bir olay ve karşılıklı olarak tarafların şiddetli diş eti, ağız içi kanamalarının olması dolayısıyla gerçekleşiyor. HIV o kadar sinsi bir virüstür ki yumurtlama dönemi olarak tabir edebileceğimiz, yani virüsün insan vücuduna yerleşip kendini gösterme evresi 21 günden 3 yıla kadar geniş bir periyot sergilemekte. Yani kimin ne zaman HIV pozitif olduğu ortaya çıkacağı gerçekten belli olmuyor. Ve bundan dolayı da Dünya Sağlık Örgütü her 3 ayda bir bireylere şüphe olsun veya olmasın HIV testi yapmalarını öneriyor. Ve bu konuda dünya üzerinde şu an için iki çeşit yöntem var. Birincisi rapid test denen 10-15 dakika içerisinde sonucunu veren, ev ortamında da yapabileceğiniz, her ne kadar ülkemizde çok yaygın ve ucuz olmasa da dünya üzerinde çok yaygın ve ucuz olan yöntem, tükürük dahil kan ve kan ürünleriyle yapılabilmekte. Diğeri ise elisa tabir edilen, sonuçların alınması 3 ila 5 gün arasında değişebilen, gayet gelişmiş makineler aracılığıyla laboratuvar ortamında hastaneler tarafından yürütülen testtir. Ne elisa testinin ne de rapid testin hiçbir şekilde %100 garantisi yoktur. Rapid testte sadece pozitif, elisa hem pozitif hem de negatif test sonuçları %100 geçerliliği olan sonuçlar olmadığı için yanlış pozitif veya yanlış negatif olma ihtimalleri yüksektir. Tabii ki de yanlış pozitif olma ihtimali yanlış negatif olma ihtimalinden çok çok daha azdır. Çünkü dediğim gibi insanların vücudunda normalde belli bir oranda HIV virüsünün bulunması mümkün olduğu için pozitif çıkma ihtimali, yanlış pozitif çıkma ihtimali daha yüksek bir durum. Dolayısıyla eğer ilk testiniz pozitif çıkarsa soğukkanlı olup endişelenmemeniz gerekmekte. Endişeli ve tez canlı bir insansanız rapid test yapmamanız önerilmekte. Çünkü her ne kadar %99.9 oranında bir güven verdiğini söyleseler de yanlış pozitif çıkma ihtimali çok yüksektir. Laboratuvar ortamında gerçekleştirilen elisa testinden de yanlış pozitif çıkabilir. Eğer rapid test sonucunu pozitif olarak gördüyseniz en kısa sürede bir enfeksiyon uzmanına gidip normal test olan ELISA'yı yaptırmanız gerekmekte. Ki elisa testinize pozitif çıkarsa doktorunuz bunun yanlış olabileceğini, bu durumların sık sık yaşanabildiğini, testin %100 güvenli olmadığını, şu an için endişeye mahal verecek hiçbir durum olmadığını size söyleyecek ve ikinci bir test alacaktır.
Bu ikinci testte pozitif çıkması durumunda doktorunuz sizden tekrar bir kan örneği alacak ve Hıfzı Halk Sağlığı Merkezleri aracılığıyla verdiğiniz kan soğuk zincir dahilinde Ankara'ya gönderilecek ve merkez laboratuvarında hiç kimse sizin adınızı bilmeden adınıza rastgele oluşturulmuş bir kodla sizin kanınızın HIV virüsünü içerip içermediğine dair kontrol edilecek. Ve bu kontrol süresi yaklaşık olarak 21 günü bulmakta. HIV pozitif olmak ölüm demek değildir. İnsanlar kontrollü ve sağlıklı beslendikleri, kendilerine yaşamlarına dikkat ettikleri ve sık sık test ederek ne halde ne durumda olduklarını, viral yüklerini gözlem önünde tuttukları sürece hiçbir şekilde AIDS yüzünden sürünmeleri mümkün değildir. Eğer pozitif çıkarsanız tabii ki de doktorunuz size her negatifken de önermediği gibi pozitifken de korunmasız ilişkiyi önermeyecektir. Ve viral yükünüzün oranına bağlı olarak doktorunuz size iki seçenek sunacaktır. Eğer viral yükünüz çok yüksekse direkt olarak ilaç tedavisine yönlendirecektir. Eğer aşırı derecede yüksek değilse de ilacı başlayıp başlamamayı size bırakacaktır. Ama eğer bir gün HIV pozitif olursanız ve ilaç tedavisine başlarsanız ilaçlarınızı ömür boyu bırakamazsınız. Eğer ilaçlarınızı bırakırsanız HIV pozitif çok kısa bir süre içerisinde sizi AIDS hastalığına, yani bağışıklık sisteminizi çökertecek sendroma sürükleyecektir. Dolayısıyla doktorlar ilaç kullanımında da aşırı derecede tedbirli ve temkinli davranmaya çalışıyorlar. Kendisi izliyor mu bilmiyorum, isim vermeyeceğim. Bir arkadaşımın başından benzer şeyler geçti. Muhtemelen çoğunluğunuz benim HIV pozitif olduğumu düşüneceklerdir. Çünkü Türkiye'de bu tarz konular, hastalık, utanılan hastalıklar bir arkadaşımın şeklinde anlatılır. Ama ben hastalığın hiçbir çeşidinden utanmayan biri olduğum için bunu açık açık söyleyebiliyorum. Ki bu bakış açısıyla hepatit B taşıyıcısı olmam da aslında utanılacak bir şey ve ben bunu utanmadan rahatça söylüyorum. Ki neyse, o arkadaşım izliyor mudur bilmiyorum. Ama bir arkadaşımın hakikaten başından böyle bir olay geçti. Beraber atlattık. Beraber alıştı. Yani beraber atlattık dedim. Destekçisi oldum, yanında oldum, atlatmasına yardımcı oldum. Ve o ilk günkü korkusundan şimdi eser yok diye düşünüyorum. Uzun süredir birbirimizi görmüyoruz ama umarım bir sıkıntısı yoktur. Dünya üzerinde çeşitli bölgelerde HIV'e karşı başlatılan araştırmalar söz konusu. Ama bütün tıp otoritelerinin bir araya gelerek hemfikir olduğu tek nokta HIV'i tedavi etmektense HIV olmaktan kaçınmakta. Şimdi şimdi yeni yeni birkaç senedir Kanada'da, Birleşik Krallık'ta, Amerika'da bazı tedavi yöntemleri deneniyor. Bazı aşılar denemede ve yanlış bilmiyorsam Kanada'da yaklaşık 2-3 sene önce birkaç tane HIV pozitif doğan bebeğin HIV pozitif durumları baskı altına alınarak sağlıklı bir duruma geldiler. Ama ne kadar ilerleme kaydettiği konusunda açıkçası hiçbir fikrim de yok. Yani bu konuda konuşmak biraz zor oluyormuş, onun <laughs> farkına vardım. Ama konuşmazsak insanlar bunu öğrenemeyecekler. Gerçeklerden uzak duracaklar. Hayatınızı karartmayın. Kontrol olun. Utanmayın. Eğer utanıyorsanız ve maddi durumunuz el veriyorsa rapid testler kullanın. Ev ortamında rahatlıkla yapabilirsiniz. Aslında araştırdım, eğer hesaplı bir rapid test bulabilseydim bu videoyu gözünüzün önünde, yani direkt video çekerken rapid testi uygulayarak çekmeyi planlıyordum. Ama maalesef ki bir video için karşılayabileceğim bir tutarda bir test bulamadım. İki tane test buldum zaten. Biri 60 lira, biri 90 lira. Bu tarz testler ülkemizde üretilmediği, yurt dışından geldiği için uçuk miktarlara satılıyorlar. Ve en kısa sürede bu testlerin fiyatlarının ucuzlamasını istiyorum. Çünkü insanlar gerçekten doktora gitmeye çekinebiliyorlar. Doktordan çekinmeseler de ben temizim, negatif sonucu aldığında ben temizim diyen insanların tavrından çekinebiliyorlar. Çünkü insanlar negatif sonucu temizlik olarak belirterek pozitif olanları pislik olarak adlediyorlar ve bu insanlarda aşırı derecede ağır bir travmaya yol açabiliyor. Sizin bir hastalığınızın olmaması sizin temiz olanların pis olduğu manasına gelmez. Siz negatifsinizdir, olanlar pozitiftir. Hiç kimse bir hastalığa göre pis veya temiz ilan edilemez. Aşağılanıp itilenemez. HIV'in göz hastalığından, gripten, kanserden bir farkı yok. Hastalık hastalıktır. Utanmayın, çekinmeyin. Şüpheniz varsa, ki ben yoksa da tavsiye ederim. Gidin enfeksiyon uzmanına. Ben elisa testi olmak istiyorum. HIV taraması istiyorum deyin. Kanınızı verin, içiniz rahat etsin. Eğer pozitif çıkarsanız da tedavinizin tamamı sizin ve doktorunuzun arasında kalacaktır. Siz paylaşmadığınız sürece hiç kimse sizin pozitif olduğunuzu bilemez. Sizin izniniz dışında bilen biri varsa ve yaydıysa bunun ağır yaptırımları var. Ağır para cezaları, ağır hapis cezalarıyla cezalandırılır.
Bütün tedavi süreciniz adınız, soyadınız, TC kimlik numaranız, doğum tarihiniz gibi bilgilerin bilgisayar ortamında karışık bir şekilde kod aracılığıyla gerçekleşecek. Hiç kimse, eczacınız dahil hiç kimse sizin HIV pozitif olduğunuzu anlaması imkansızdır. Çünkü HIV tedavisinde kullanılan ilaçlar normal diğer hastalıklarda da kullanılabildiği için eczaneler ve çevrenizdeki insanlar bundan haberdar olmazlar. Bir iki istisna haricinde hiç kimseye HIV olduğunuzu açıklamak zorunda değilsiniz. Eğer düzenli bir ilişkiniz varsa, sizinle korunmasız seks yapmaya çalışan biri varsa HIV pozitif olduğunuzu söylemek zorundasınız. Evliyseniz ve çocuğunuz varsa, hele ki küçük bir çocuğunuz varsa, ne zaman HIV pozitif olup olmadığınızı bilmiyorsunuz. Belki eşinize ve çocuğunuza da HIV bulaştırdınız. Eşinize ve çocuklarınıza söylemek zorundasınız ki onlar da kendilerini kontrol edebilsinler. Pozitif çıkmanız durumunda zaten doktorunuz size korunmasız ilişki yaşadığınız insanları arayıp bilgilendirmeniz gerektiğini söyleyecektir. Ne kendi hayatınızı riske atın, ne başkalarının hayatını riske atın. Kendinize, insanları harcamayın. Test olun, sağlıklı kalın. Farkındayım, biraz ağır bir video <laughs> oldu. Benim için de biraz ağır oldu. Ne diyeceğimi çok bilemedim açıkçası. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tepki çekme ihtimalim olasıdır diye düşünmüyor da değilim ama anlık bir zevk hayatınızdan önemli değil. Bunu unutmayın. Kendinize dikkat edin.